Sıkma canını Selim ya. Hayatta olabiliyor böyle şeyler. Yani muhteşem planların içinde küçük pürüzler çıkabiliyor. Ama tebrik ederim seni ha. Sıçmışsın, sıvamışsın. Yetmedi bir de üzerine çiçekler çizmişsin. Helal olsun sana Selim, helal olsun.
Ne yapacağız onu söyle Vartolu.
Ha, ne yapacağız Vartolu ha? Ne yapacağız? Beyefendiyi arayacağız. Diyeceğiz bu iş bizi aşar. Böyleyken böyle oldu. O da bize diyecek ki hiçbir şeyi beceremediniz, aferin size. Aferin Selim sana, aferin. Sen karışma Vartolu, bana bırak Vartolu. Ne yapacağız Vartolu? Aa Vartolu.
Buyurun Saadettin Bey. Rüyanızda gördünüz herhalde. Tamam. Tamam, ben kendisiyle konuşurum. Tamam dedim Saadettin Bey. Tamam.
Günaydın Nazım Bey.
Günaydın. Nerede baba?
on birinci katları.
Beyefendi, önemli bir sorunumuz var.